Bir şey daha göstereceğim sana. Madem Galata yapıyorsun, bunu bilmeyebilirsin. Bunları uykuda öldürmüşler. İstanbul'da kurulan bir cemiyet, Enosis Cemiyeti, Pera'da. Sarayda yapılan bir tane şey, resepsiyon. İngiliz bir asil aile. Bu da Galata'daydı çünkü. Çok zor bunu yani ben bunları kartpostalları çok nadir kartpostallar. Tam yerinde neresi olduğunu kestiremiyorum fakat Galata'da olduğunu biliyorum. Şimdi burada yakın zamanda elime geçen birkaç tane kartpostal var. Bunların da Türkiye'de herkesin görmesi lazım. Kuvayi Milliye'nin Kadıköy'e giriş anı. Bizim ordunun girdiği gün bütün Pera ay yıldızlı bayraklarla döşenmiş durumda. Tabii çok gurur verici bir resim o yüzden. Galata Köprüsü'nden geçişleri. Bütün yabancı askerler Türk sancağı önünde selam durup İstanbul'dan öyle ayrıldılar. Gerekleri gibi gittiler.